Birlikte ofrod yapıyoruz. Özlediniz mi offroad'u? Ben çok özledim. Ve oyun dondu. Yapma be. Kapattı. Belki girmek isteyen benim kendi arkadaşlarım olur diye buradan giriş yapacağım. Buna basıyorum zaten. Haydi bakalım. Şimdi bu videonun sonuna ekstra bir şey yapacağım. Onu bu videoda izlersiniz. Hiç daha önce böyle bir kapanış yapmadım. Yani böyle bir kapanışla böyle videoyu çekenlerde hiç kimse de görmedim yani bu oyunda. Bakın arkadaşlar, yerlerin çamur olduğu belli oluyor artık. Böyle önünde görmüş olduğunuz gibi. Önünde, sağında. Yani şuralar çamurlu su. Geçtiğimiz yerde hep çamur. Bayağı bir dönüşü geçmişiz be. Şuradan evet, şu artık. Şunu atsam bir şey fark etmiyormuş. Ben şöyle yapacağım, bize geldi bakayım. Ha, bu kadar mı bakın. Ha, biraz daha kaybetmişim ya. Tamam. Şimdi gece ofrod yapmayı da böyle seviyorum ben. Bundan dolayı da yapmayı bilmediğim gece gündüz dengesini aldım. Hep gece yapmayacağız, hep gündüz yapmayacağız. İkisinin ortası bir şey. Ne dakika bir gol bir kalmayalım burada. Öyle bir şey oldu mu? Olmamış. Devam edelim. Araba dörtte mi? Aynen öyle. Ben şöyle yapacağım da. Arabanın ön tamponu oraya çarptığı için engelliyor arkadaşlar. Biraz daha şöyle kenardan geçeceğim ben arabayı. Bak. Böyle bildiğin yerden çıka çıka ofrod koyacağım arkadaşlar.
Evet, şu şekilde. Şu arabadan bize geçiş yapalım birisi. Tekerleri ofrod tekerleği. Üç kanala da geçiş yapmak istiyorsanız geçelim. Bakın böyle çamurlu su oluyor. Daha da iyi belli oldu. Bu arada kaptanca elektrik gelmiş. Elektrik direkleri var bazı yerlerde ve artık böyle bir yer aldığınızda lambaları yanıyor. Bakın böyle çok şeyler gelmiş. Çok da güzel olmuş açıkçası. Yeni güncellemelerden bir sonraki videoda bahsedeceğim. Bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Ece ile ilgili görüşlerinizi bekliyorum demişim. Maşallah birçoğunuz da yorum yazmış. Hepsine cevap verdim. Birini unuttum sadece. O hangi yorumda hatırlamıyorum. Ona da bugün cevap vereceğim. O sıra benim işim çıkmıştı. Bu arada çekilişin de süresi yarına doluyor. Bir an önce o videonun altına ID'lerinizi yazın. Ben kendim kağıda koyacağım, adaletli olsun. Kağıda yazacağım. Bir kabın içine koyacağım. Karıştıracağım böyle. Artık hangimize çıkarsa bilmiyorum. Ondan sonra da belirli bir saatte, istediğiniz bir saatte veya ben size videoda arabayı alırım, veririm ben size. Buraya biz nereye gidiyoruz böyle? Aa, ofrod'un içine gidiyoruz. Şundan yokuş çıkmaya devam edelim. Şundan çıkıp nereye gidecek acaba merak ediyorum. Bu ne ya bu araba? Dağ tabi, dağa çıkıyoruz. Hadi oğlum. Hadi aman aşağı düşmeyelim. Biraz daha aşağı inelim. Tamam. Daha fazla inersek aşağı düşeceğiz. Biraz şöyle yapıştıralım. Ha. Biraz hız almamız lazımmış. Oha, orası boşlukmuş ve biz oraya doğru gömüyoruz. Şu anda çıktım yukarı çıkmıyoruz.
Hadi Rex. Çıktı yukarıya artık yani alana bile değmiyor ya. Evet, buraya basmak biraz garip bir yerde. Cama da Rex ona yazmalı. Dikkat ettiyseniz tam biraz kırmış ama olsun. Rex modifiyeli. Şu şekilde hatta göstereyim. Rex'i. Bu yanları da yeni şöyle gidelim. Şuradan girmek istiyorum. Her bu offroad'da hep çıkıyoruz arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Hep yokuş yukarı. Hadi çık şöyle. Attık mıydı tamamdır. Farmımızı artık kapatabiliriz. Gündüz şu anda. Allah buraya bir yere oturma sakın ha evet. Aman diyeyim. Tampon burada bir yerde oturabilir arkadaşlar. Biraz garip yerler buralar. Oraya kadarmış onlar da. Bakalım şimdi şöyle bilmiyorum. Kayalara çarpmadan kısa bir şekilde karşıya geçmeye çalışacağım. Çünkü buralar istersen yemek çabuk alanı çıktı. Çık çık bitmeyen offroad yaptığım bu videonun adını. Hadi sizi mi kıracağım? Bir yokuş daha çıkayım. Ondan sonra ne bakalım artık. Hadi oğlum. Allah aman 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 ağaçlar aman. Aman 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 aman. Buraya çarptım da gitmiyor ki ya. Şu şekilde sola taksam oraya oturuyor. Şöyle. Orada kaya olduğu için gitmiyorum bu arada. Ne yapacak şimdi bunu? Benim arabayı buradan çıkarmam lazım. Ah, şöyle çıkıyorum. Ya. Hadi.
Biraz yokuş yukarı olduğu için yapmaz şu anda. Bu anda. Evet. Çıkacağız. Bayağı da çamur oldu arada bu arada. Allah, önümde arkamı göremiyorum. Hiçbir yeri göremiyorum. Allah. Hay ağaç nereden çıktı ya? Aha, kayaya çıktık. Vallahi kayaya çıktık. Bu arabanın gücü gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, bu videodan da bu kadar da diyemeyeceğim şu anda. Evet, ilginç bir bitiriş yapacağım demiştim. Şimdi kameraya gelelim. Kamera. Batarya düşük olduğu için şu anda kullanılamıyor diyor ya. Şarj esnasında bir deneyeceğim. Bataryam azalmış. Hadi. Şimdi kamera dedim. Çalışacak mı? Batarya düşük olduğu için olmuyor. Bari kendimi göstererekten yapayım. En azından önümde uyarı da olsa ben gözükürüm. Yine de çalışmıyor. Neyse arkadaşlar, bunu bir sonraki videoda yapıyorum. Görüşmek Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.